Ay. Sabah olmuş ya. Neyse. Şöyle bir Ali'nin yanına gideyim, ne yapıyor Ali? Ali uyanmış ya, yukarıda herhalde. Bu evi de yeni aldık da evde çok güzel ya. Aha, Ali burada. Ali.
Böyle gece uyku tutmadı, ben de televizyon izliyordum.
İyi iyi. Ben biraz kestirdim de şimdi. Neyse Ali şimdi ben acıktım ya. Bir şey hazırladın mı? Yoksa direkt bir şey mi yesek acaba dışarıdan?
Bence direkt dışarıdan yiyelim.
Heh, dışarıdan mı yiyelim?
Evet.
Tamam. Neyse. E Uras şey yapıyordu. Tekne satacaktı. Ne oldu? Geldi mi?
Geldi geldi, bugün gelecek.
Hı, tamam. Şurada meyve suyu varmış da onu içeyim bari. Oh, iyi geldi. Neyse ben bir Uras'ı arayayım o zaman Ali.
Tamam, sen bir ara.
Heh, tamam çalıyor.
Alo.
Heh, alo Uras. Geliyor musun?
Ha, efendim nasılsın?
İyiyim. Sen geliyor musun?
Evet, ben şimdi tekne şeyine satışından döndüm. Geliyorum şimdi ben.
Ha, tamam. Biz de evdeyiz Ali'yle de. Şimdi sabah ya market alışverişine falan çıkalım diyoruz.
Evet. Bir yerde mi buluşalım yoksa ben sizin eve mi gidelim?
Evde hiçbir şey kalmamış.
Ya sen bir eve gel de seni de özledik hem bir şu şeye bakarız. Bir iş yerine uğrayacağım ben de. Sen ne zaman gelirsin yoksa ben direkt işe gideyim mi şimdi?
Ben şimdi 2 dakikaya geliyorum.
Ha,
He, az şeydeyim, yukarıya çıkıyorum şu an sanırım.
tamam o zaman ben şu üstümü değiştireyim, hazırlanayım, öyle bekleyeyim ben seni.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz, ben kapatıyorum.
Hadi bay bay.
Bay bay. Ali sen değiştirecek mi üstünü?
Evet.
Tamam. Pijamayla kaldım ben de. Şunu değiştireyim de.
Ya değiştirmeye de bilirim. Bir bakayım da. Bir zil çaldı, ben bakayım ya.
Uf, kıyafetim çok güzel oldu bugünkü. İşe böyle giyerim. Hadi bakalım. <clears throat>
Oy Ali nasılsın?
Aa Uras, ne haber ya reis?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Gel gel oturalım sohbet edelim.
Tekne satışını yapabildin mi?
Yaptık ya. Allah izin verdi yaptık.
Ay, nasılsın kardeşim? Her şey iyi değil mi?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim valla. Ay Burak nasılsın?
İyi ya, gelmişsin sonunda.
Evet vallahi ya. Vallahi şey. Fransa çok güzel yer ama yani bu şehri özletiyor. Biz de özlüyoruz.
Ya tabii. Tabii öyledir yani. Ne yapacaksın? Ha, bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu anda hava karanlık olabilir ama biz gündüz olarak sayıyoruz. Yani bunda eğer şey olursa, çünkü saati biz ayarlayamadığımız için böyle sayıyoruz. Bunu da size söylemek istedim. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Neyse ben de öyle şimdi işe çıkacaktım Uras. Şimdi ben bakayım da şeyim yani bu banka işlerine falan bakayım kaç paramız olmuş. Tekne sattın ya. Şimdi senin o bu tekneyi sattığın hani parayı aldığın hangi karttı?
Ne aldığım Visa'ydı herhalde.
Ha, onu versene. Şimdi bunu bizim şirket kartına aktarayım. Orada kalsın para.
Tamam olur olur.
Tamam hadi. İyi ben çıkıyorum, siz gelmiyor musunuz?
Ben de geliyorum ya.
Geliyorum geliyorum.
İyi o zaman ışıkları kapatın çıkışta.
Hadi gidelim beyler.
O vallahi ben sabah kahvaltısı da etmedim ya.
Ben de azıcık bir şey atıştırdım o kadar.
Vallahi benim uçak zaten sabah da hemen geldim. Hiçbir şey yapmadım.
Oo, biraz acıktım da ne yesek bilemedim ki ben de yani. Dikkat edin şuradan araba çarpmasın.
Evet, tamam.
Ben de.
Buradakiler de çok hızlı sürüyorlar ya.
Yoldan bir tane çocuk çıksa direkt ezerler yani.
Yol yani.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Tamam gelin birlikte gidelim.
Ben de gidiyorum.
Uf, şu yollarda bir bitmek bilmedi ya. Ali Ali
Evet ya. Aa,
Ali çiziyordun Ali. Of, araba gidiyordu.
motor gidiyordu.
Neyse neyse. Ali'ye sonra söylerim. Duymuyor zaten şu anda beni. <clears throat> Hop abi. Pardon, biraz
Ben geldim işe.
kullanıyor olabilirim. Bu arabayı da nereye koyacaksak burası. Burasının koyacağı yer yok.
Evet ya, burası da çok şey.
Bu ne ya? Neyse, şurada bir otopark vardı. Ha, buranın karşısında. Şuraya koyabilirim.
Oğlum benim arabanı
Hemen geliyorum ben.
Tam sonunda geldim ben de ya.
Yani.
Şöyle arabayı da park edeyim. Ha, Uras da gelmiş. Tamam, şöyle geçelim de hemen hızlıca.
Burak dikkat et.
Neyse. Hadi beyler, direkt girelim şöyle.
Direkt girelim ya. Neymiş? Kartı da okumuyor bazen.
Tamam, geldik.
Oh be. Burayı da seviyorum ya.
Oha. Deniz Holding güzel.
Güzel.
gelin
Bizim işimiz bu, ne yapalım?
Ali, sana da bir takım elbise alalım.
ben bizim bir paraya bakayım ya.
Tamam, ben de şu işleri halledeyim. Sen şuna bak. Tamam, ben de gideyim bir işimi halledeyim. Siz isterseniz takılın.
Ben de şuradaki işleri halledeyim.
Tamam, para eksik değil. Güzel.
Ben şu bize gelen faiz falan her şeye bakayım da.
Tamam, ben de şu senin bana verdiğin kart vardı ya, hani Uras'ın bana verdiği kart vardı Ali, onu halledeyim.
Ha, onun şeylerini yüklesen.
Tamam. İle yapıyormuş gibi yapalım şöyle. Buraları hızlandırayım.
Ben arabalara bak.
Tamam. Burayı kestim. Tamam. Of. Şimdi 1, 2, 3 başlattım tekrar. Uf, çok yoruldum ya. Neyse ben kalkayım.
Ben de. Benim de azıcık işim kaldı.
Ben aktardım parayı. Şimdi en azından şu parayı hemen aktardık.
Tamam ben de ödememiz gereken şeyleri ödedim biraz.
Tamam iyi. Neyse. Ha, Uras hallettin mi?
Oy.
Baktın mı şeylere?
Hallettim hallettim. Tam tam tamam.
Şey, ben aktardım sana, mail geldi değil mi? Kaç para varmış? Tam onu göremedim.
Geldi geldi. 26 milyon var şu an.
Tamam, o iyi, tamam. Şimdi ben öğle yemeğine çıkıyorum. Siz isterseniz kalın. Ben bir yemek yiyip geleceğim.
Bize gelelim. Ben de açım zaten.
Öğle arası var ya. Hemen bir gideyim dedim ben.
De.
Hadi bakalım şöyle gidelim.
Bekle çıkayım hadi.
Şuradakine gidelim. Aslında arabayı çıkartmasak da olurmuş be. Neyse öylesine çık.
Neyse burada park yeri var. Ha, hot dogçu var böyle girelim mi?
Gidelim ya. Zaten biz hep buraya gelmiyor muyuz?
Evet.
Evet.
Uras kapını kapatsaydım bari.
Chihuahua iyi.
Biri miri gelir şimdi. O ucuzmuş ya.
Kapat.
Neyse ben giriyorum hadi. Şöyle.
Her zamanki gibi çok güzel yemekleri ya.
Oy, güzel ya.
Beyler fazla yedik ya.
Değil mi?
Bana hıçkırık tuttu valla.
Evet.
Şuradan bir kahve alıp geleyim mi kendime canım çok şey. Ne kahvesi ya? Şuradan bir içecek alacağım. Kutu içeceklerden var ya.
Evet.
Şöyle alayım mı?
Tamam.
Heh, Sprite canım çekti bir tane.
İç ya valla kuru kuru.
Oh. İyi. Siz işe mi gidiyorsunuz yoksa ben çıksam mı diye düşündüm de acaba. Yani bugün zaten
Çıkalım ya. Asistan idare eder zaten. Gelin.
benim işler bitti. İstiyorsanız siz ofise gidin. Ben başka şeyler yapmaya gideceğim şimdi. İşim falan var.
Tamam gel. Gel Uras biz ofise gidelim.
Gel. Tamam.
İstiyorsanız siz de gelin. Ben şey... Dur ya. Duymuyorlar ki beni. Arayayım şu Uras'ı arayayım. Uras niye açmıyor?
Alo.
Heh, alo. Uras ben şeye gideceğim.
Ha.
İstiyorsan gelsen. Ali baksın ofise. Bu bizim var ya teknelerin durduğu yer.
Nereye?
Yeni
Ha, gel bir tekne araştıralım ya. Satmak için.
işte satmak için değil de aslında şey yeni liman satın aldık ya liman. O limana gidelim diyorum.
Hı hı.
Belki hani limanda kaç tane tekne koyma yeri var.
Ha, tamam.
Bizim büyük tekneler sığar mı?
Tamam. Gel hadi bakalım bir.
İstiyorsan aynı arabada gidelim. Ali de gelmek istiyorsa gelsin ama iş yerine biri baksın.
Ali de geliyor.
İş yerine de biri baksın diye dedim ben.
İş yerinde asistan var ya o bakar.
İyi o zaman ona söyleyeyim siz ya da ben arayayım.
Sıkıntı yok. Tamam. Arasana sen.
Tamam ya da Ali arasın ya. Ben hemen gideyim şimdi yoldayken telefonda konuşmayayım.
Tamam. Tamam biz Ali ile geliyoruz şimdi oraya.
Gördüm ben sizi. Şöyle döneyim hemen. İyi hadi ben dur dur Ali'yi de bağlayayım ben telefona.
Tamam. Gelin gidelim. Ali.
Alo.
Heh.
Ha, Ali gel gel bizi takip et şimdi şeye gidiyoruz.
Bizim yeni
Tamam tamam.
Yeni
satın al
Gel.
aldığımız var ya oraya gidiyoruz.
yeni liman satın aldık ya.
Ha tamam hemen. Ha yeni liman aldığımız yere gidelim tamam.
Aynen oraya gideceğiz. Ya vallahi ben yarın bu kadar şeyle gitmeyeceğim. Bu arada yarın maaş günü de bütün üçümüzü de alalım. Onları bir hesaplayalım.
Tamam.
Sattığımız teknenin parasını bulalım Uras. Öyle beraber şey yaparız.
Uras bağlantıdan kesildi herhalde. Ya tamam, kapatmış telefonu. Neyse Ali, ben de kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Şöyle. Şuraya girsem de olur ben ya. İçeriye girsem. Ha. Bura olur ya. Bura olur. Niye olmasın ki? Şöyle park edeyim.
Park etme kolaylığı ve şey sevindiriyor.
Uras, benim şu arabayı bir tamire götürelim ya.
Gelin bir bakalım. Ne oldu arabaya?
Şuraya yanaşırken arkasını vurdum ya. Moralim bozuldu.
Boş ver oğlum, o kadar da şey yapma.
Ya çok da önemli değil de yine de üzüldüm biraz.
Gel. Bir şey olmaz. Tamam gel buradan devam ettir.
Oo, bizim yelkenliği koymuşlar.
Evet, limana yanaşanlar var. Güzel. Yelkenliği yanaştırmışlar limana.
Biri yanaştırmış, güzel. Demek ki iş yapıyoruz.
Limana gezmeye gelen insan da var baksana. İş yapıyoruz yani.
İşte yürüyüş yapıyorlar falan. Ben buraya yürüyüş yapmaya ya da girmek isteyenlere de para ücret yaptım. Bedavaya girmesinler yani.
Tamam, tabii yani.
Evet yani.
Port. Port burası.
Yani o kadar da bedavaya değil. O Ali, serinledin mi bari?
Vallahi giresim geldi ya.
Ya Ali, tövbe. Ya Uras şey çağırsana. Burada Murat mı vardı?
Ne?
Biri vardı ya şu teknelere bakan. Bizim bir tane burada lüks tekne vardı. Bot bot. Bir tane siyah bot vardı.
Ha, dur.
Ha, onu çağırsana, gezelim. Uras.
Murat tamam. Murat'ı arıyorum ben.
Murat'ı ara da şuranın görevlisi bir alsın bizi de.
Gelsin.
Ben kullanayım, siz de şey yaparsınız.
Tamam. Alo. Murat getirsene ya şeyi. Bizim tekne. Ha. Eyvallah Murat. Gelin beyler.
Oğlum bu tekne de var. Bu botu da iyi ki aldık ya.
Evet.
Vallahi.
Buralara çok doldurmamışlar. Tabii daha burayı da yeni aldık. Bu arada buralara çok araba koyan var. Ben bu araba koyma yerini de paralı yaptım. Çünkü hani buradan sahile bağlanıyor ya da yürümek için gelenler oluyor.
Evet, evet.
Evet.
İşte onlar da
Mantıklı.
Genellikle günlük gelenler.
arabayla geliyor. Ha, günlük park etmek isteyen falan olursa diye ben ya da buraya hava almaya falan gelen oluyor. Sahile de yakın. Park bulamıyorlar.
Ya otoparkı ücretli yaptın değil mi?
Ha, otoparkı da ücretli yaptım yani. Adamlar bedavaya koyuyorlar.
Helikopterle gelen de var baksana.
Ya o helikopterler, oradaki müteahhitle biraz anlaşamadık ya. Adam orayı senin benim dedim. Yani adam dedi ki yok öyle şey, benim kardeşim falan dedi. Hani orayı tam anlaşamadık adamla yani. Onu söylemeyi unuttum sana.
Ha, tamam.
Adam biraz inatçı çıktı, yapamadık yani onu.
Dur bekle şu. Şey
Adamda zaten bir inatçılık vardı ya.
O sıkıntı yok, bizim bir kaybımız olmamış.
ya ben diyorum ki bu kadar para aldık değil mi? Bu kadar paramız oldu. Bir jetimiz yok ya.
Evet.
Hep böyle normal uçaklarla gidiyoruz. Yani sonuçta artık ünlü zengin iş adamıyız. Yani bence bir jet alalım diyorum yani.
Bence de vakti geldi.
Evet. Evet.
Ya çünkü hep yurt dışından almak isteyenler oluyor. Sürekli uçağa binip para veriyoruz.
Evet. Gel gel bir şeye gidelim. Adı ne? Havalimanına gidelim.
Yok ya, sana dedim ya şu anlaşamadığım dedim adam.
Evet, müsait.
Ha, o orada satıyor. Onun yerine gidelim.
Tamam. Olur.
Ya o adamla bir şekilde anlaşalım yani. Hem sen de konuş diyeyim. Ya işte abimi falan getirdim bari siz onunla konuşun falan diyeyim yani ne yapayım. Adam anlaşmak istemiyor bizimle inadına.
Tamam.
Orayı da alırsak zaten o helikopterle gelenlerden 200 bin lira alacağım. 100 bin lira falan alacağım.
Bir sahile yaklaştırsana şeyi. Hasan abiden helikopteri isteyeyim.
Yok ya, direkt arabaları alalım. Arabalar kalmasın burada.
Hı, o da olur. Tamam.
Ben hemen yan tarafa gidiyorum. Hmm. Ali,
Efendim?
anahtarı üstünde unutmuşsun. Bir dahakine dikkatli ol.
Aa, tamam.
Aa, motorunu alacaklar ya. Şuradan direkt çıkış var. Şuradan direkt çıkıp yan tarafa gireceğiz. Ya iyi ki burayı aldık ama ya. Burada çok iyi oldu vallahi.
Çok sosyal ya. Sosyal tesis gibi yer vallahi.
Evet, herkes buraya geliyor.
Değil mi?
Uras dikkat et. Tamam. Şuradan ne yapalım? Şöyle. Ah, girelim. Ali, Uras nerede?
Telefonunu unuttu.
Ha, tamam tamam.
Alıp gelir.
Ha, merhaba merhaba.
Burak Bey merhaba.
Şimdi açıkçası size sormak istiyorum. Yani neden burayı bize vermiyorsunuz? Yani diyorum ortaklaşa para kazanacağız.
Ya benim de bir yer olsun. Yani çok çok fazla bir yerim yok. Ünlü olmak istiyorum. Tanınmak istiyorum.
Ama biz size kazanmayacaksınız demiyoruz ki.
Öyle.
Evet, fazla şey
Kazanacaksınız.
İşte ama orada ben öne çıkamayacağım ama siz öne çıkacaksınız.
vermiyorsun.
Ondan dolayı.
E tamam, sizi de büyütebiliriz.
Tamam peki, bir gelin şuraya bir sözleşme imzalayalım o zaman.
Ama bu kadar hızlı, bir dakika yani ben bir dakika bir dakika.
Olur mu?
Yalnız bu kadar hızlı yani olmaz. Ben avukatımı falan arayacağım yani bu kadar hızlı olamaz yani. Ben ilk başta bizde şu anda ünlüce tanınan bir holdingiz. Bu kadar hızlı size bir sözleşme imzalayamam. Ne olup ne olmadığını bilmiyorum.
Hem istiyorsunuz hem de hayır diyorsunuz. Ben anlamadım yani.
Yani hayır demiyorum. Bunu avukatıma paylaşacağım. Şimdi siz bana kağıdı verirseniz fotoğrafını çekmek istiyorum.
Tamam. Şurada, şu kulübede şu an kağıt.
Uras, kağıt dolandırıcılıkla alakalı. Sen bizi batıracaksın. Bir yalan söylemen gerekiyor.
İşte ben şu an belli etmeden yalan söylüyorum zaten.
Ama
Sözleşme dolandırma, bütün paranı devretme sözleşmesi olacak.
işte ama ben onun fotoğrafını çekeceğim. O yazıyı görecek avukat. Farklı bir sözleşme göster o zaman.
Tamam, ne sözleşmesi göstereyim?
Şey göster, şey göster. De ki bu enayileri de kandırırsam var ya bütün paraları benim olur da içinden. İçinden dediğim kendini söyleyeceksin.
Hı hı.
Sonra şöyle yapacağız.
Tamam.
Diyeceğiz ki işte sen diyeceksin ki bu benim
Bu ortak anlaşması diyeceğim. Ortak olma anlaşması diyeceğim.
aynen ortak olan gerçek anlaşmayı göstereceksin sen.
Tamam.
Ama aslında bize imzalatacağın farklı bir sözleşme olacak. Biz de o gün fark etmeyeceğiz, tamam mı? Hadi giriyorum ben.
Ya bu farklı bir sözleşme olacak değil mi?
Bu farklı şu anda. Bu gerçekten ortak olacağımız bir sözleşme ama sen bunu kandırmak için bize fotoğraf çektiriyorsun. Gerçeği şey neyse hadi bakalım hemen imzalayalım.
Tamam, beş. Tamam. Şu köşedeydi ama. Alayım.
Tamam.
Ha, tamam. Buyurun. Fotoğrafını atabilirsiniz.
Şöyle içeri. Teşekkürler tekrardan.
Ne demek?
Bu arada ben sizin isminizi unuttum.
Muammer.
Ha, Muammer Bey, tamam. Tekrardan ben avukatıma bu fotoğrafı atacağım. Eğer bir sakıncası yoksa gelip sizinle anlaşacağız.
Tamam. Tamamdır, tamamdır.
Tamam, iyi günler o zaman.
Sıkıntı yok. Görüşürüz. İyi günler. Şimdi bu enayileri de güzel dolandırdım. Tam saf herifler.
Neyse hallettim bugün de işimi. Bari evime gideyim. Uras da gelmiştir artık diye düşünüyorum ya. Eve gidip yatayım.
Ha Uras,
Ha, Burak şu an ben telefonu buldum. Sen müteahhitle falan konuştun mu?
konuştum da adam olur dedi ama ben dedim avukatıma bir kağıt vereceğim dedim. Bu kadar hızlı imzalayamam yani sizin şeyinizi dedim. Hey tamam dedi.
İyi yapmışsın.
Ben de olur dedim yani. İyi neyse.
Tamam, iyi yapmışsın.
Şimdi gece oldu artık, hadi eve gidelim ya.
Gel eve gidelim.
Hava da kararıyor.
Harbi ya.
Eve gidelim hemen şuradan. Heh, ay, pardon pardon. Zaten yaptıracağız arabaları. Of, sonunda eve geldim. Ben de park edeyim orası arabayı, geliyorum.
Tamam gelelim tamam.
Şöyle gelelim hemen. Heh, tamam. Oh be, bugün çok yorucuydu var ya. Şöyle gidip bir yatağıma yatmak istiyorum.
Evet.
Ya, doğru. Hemen şöyle. Evime de geldim sonunda. Ali motoruna bakacaktı da. Heh, zil çaldı. Tamam. Tamam, ikisini de aldım. Merhaba Uras.
Aa,
Neyse, ben aşağı iniyorum. Yatacağım.
ben de yatacağım vallahi çok yoruldum.
Neyse hadi inelim. Pijamamı da giyineyim vallahi. Dur ya. Elimi yüzümü de yıkamayı unuttum. Sabahtan beri var ya. Yüzüm de çok kirli. Şeyim yok. Neyse bir üstümü giyineyim. Şurada elimi hemen yıkayayım. Tamam. Yarın sabah da bir duş alırım. Öyle geçer gün zaten. Uras nerede? Heh.
Uğrayayım.
Ha, iyi. Hadi iyi geceler Uras, ben yatıyorum.
İyi geceler.
Ay. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar fazla emek, bu kadar fazla uğraş. Bütün bana yardımcı olan arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Uras, Ali. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinci bölümde çok manyak bir bölüm olacak. Küçük bir size sürpriz, şöyle küçük bir şey söyleyeyim. Biz fakir olacağız arkadaşlar. Ama nasıl, kimin yüzünden, nasıl olacağını onu söylemeyeceğiz.
Onu, onu söylemiyoruz.
Şu anlık bunu bilmeniz yeterli. İkinci bölümde zaten çok yakında gelir arkadaşlar. Videolar haftada iki video ya da haftada bir video şeklinde yapıyorum. Fazla yapmak istemiyorum çok da, çünkü biraz yoruyor beni. Bu bile beni çok yordu. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.